Sabah işe giderken mutsuz gidiyorlar, akşam dönerken mutsuz geliyor insanlar. Bir nebze birilerine dokunabilirsem bu beni çok mutlu ediyor. Hiç ummadığım bir yerde, hiç ummadığım bir anda insanlarla karşılaşınca biz senin şarkınla tanıştık ve evlendik, bu da çocuğumuz diyorlar. Dedim ben bir lakap bulayım. O zaman da radyolarda böyle bir lakap fırtınası. Mehmet'in gezegeni, Afrikalı Ali falan bakıyorsun.
Afrikalı Ali. Evet.
Afrikalı Ali'yi de bu arada ben işe almıştım.
Öyle mi?
Ama radyoların kapanmasına kamulardan tutun da, kamu kuruluşlarından tutun da muhalefete, hatta hükümetin içinde de yani Tansu Çiller de bunu bir şekilde çözeceğiz diyordu. Biraz uzun sürdü çözülmesi yalnız. Sonra radyodan yeniden açıldı. Bu benim için unutamayacağım bir anıydı. Çünkü bir de bizim mesela eskiden şarkı patlatma durumumuz vardı. Radyolar çok şarkı patlatırdı. Mirkelam Her Gece, Murat Göğebakan, Ben Sana Aşık Oldum Bir Tanem, Yalın, Zalim. Mesela bunlar hep bir gecede patlayan şarkılar radyo sayesinde. Şimdi şarkılar sosyal medyada patlıyor.
Haberler.com'dan herkese merhaba. Ben Ahmet Furkan Başdemir. Efendim bugün yaklaşık 30 yıllık deneyimi olan ve mesleğinde çok başarılı, dinleyiciler tarafından da çok sevilen bir isim program konumuz olacak ama radyoculuk üzerine konuşacağız. Birazcık da bu meslek minvalinde sorularımız olacak. Konuğumuzdan bahsetmem gerekirse ünlü radyocu Ayhan Güngör, namı değer Hopdedik Ayhan. Şimdi tabii ki radyoda Hopdedik Ayhan deniliyor ama radyo kariyeri, bu süreç nasıl başladı? Şöyle bir soru sormak isterim. Hopdedik Ayhan'ın hikayesi nasıl başladı?
Şöyle, ben İstanbul'un en zor okullarından bir tanesinde, Türkiye'nin hatta Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. Bizim okulumuzdan siyasetçi, bilim adamı, profesör, yani çok büyük adamlar çıkar. Hepsiyle de gurur duyarız, onlar bizim büyüklerimizdir. Okulu ben bitirdim ama benim aklım fikrim hep müzikte, radyo programlarında. Mesela bizim erkek lisesinde işte dersler bittikten sonra okulun içerisindeki binası çok güzeldir biliyorsun, Boğaz'ın en güzel yerinde.
Tabii ki.
Millet top oynamaya, koşturmaya giderdi. Hep erkek tabii. Ben eve giderdim hemen. TRT radyolarını dinlerdim. Yabancı müzik kasetleri vardı o zaman, kasetler. Onları çeker arkadaşlarıma armağan ederdim. Onlar gibi anonslar yapardım. Ya ben bayılıyordum yani radyoyu ve merak ederdim bu konuşanlar kim? Hani sosyal medya yokken biz çok merak ediliyorduk ya, acaba bu konuşanlar kim diye. Biz de onları merak ederdik. Okulun bitmesiyle beraber aslında akademik anlamda iyi bir kariyer yapabilirdim. Çünkü okulum çok iyiydi. Ben onu kabul etmedim. Dedim ki ben radyo televizyon da okumayacağım dedim. Açık Öğretim Fakültesini yazıp biraz askerliğimi öteleyeyim ama bu arada disk jokeyliği ve radyoculuğu mutfağımda öğreneyim.
Ondan sonra gece disk jokeyliğe falan başladık. Kulüplerde müzikler çalmaya başladım. Sonra işte polis radyosuna başvurdum. Daha o zaman özel radyolar yok. Aşağı yukarı bir sene başvuru sürecim bekledi. Ha bugün ha yarın araştırmalar, çünkü kurum çok önemli bir kurum. Kendi işlerine birilerini alırken çok önemli detaylara dikkat ediyorlar ki haklılar. Bir senenin sonunda polis radyosuna ben kabul edildim. Daha yine özel radyolar yok. Yıl 1990. Hatta Fatih Kısaparmak'ın Kilim isimli türküsünün, Fatih abinin patladığı dönem. Polis radyosu o türküyü patlatmıştı. 2 sene polis radyosunda yayın yaptıktan hemen sonra özel radyolar açılmaya başlayınca özel radyolara başlangıç yaptım ama ben asıl çıkışımı Süper FM'de yaptım. Süper FM'de kadro çok sağlamdı çünkü. Kadir Çöpdemir vardı, ben vardım. Kadir abi de markasını orada büyüttü. Ben de markamı orada büyüttüm. Günümüze kadar geldim. Bu süreç 30 yıl sürdü. 30 yıllık süreç içerisinde değişik patronlarla çalıştım. Radyo yöneticiliği yaptım. Yani yayın yönetmenliğim de var benim bu arada. Ama sonrasında artık radyo kariyerim açısından şu kararı verdim. Dedim ki yöneticilik değil, masa sevmiyorum, yay burcuyum, özgür bir insanım. Ve ben sadece yayınımı yapayım dedim. Yöneticiliği bıraktım ve o gün bugündür de devam ediyoruz. Ve şu anda Radyo Turkuaz'dayım. Uzun yıllardır Radyo Turkuaz'dayım. Her akşam saat 18'de yayınım var. Tek amacım insanlar eğlensin. Çünkü mutsuz yüzler sayısı çok fazla. Sabah işe giderken mutsuz gidiyorlar, akşam dönerken mutsuz geliyor insanlar. Bir nebze birilerine dokunabilirsem bu beni çok mutlu ediyor. Hiç ummadığım bir yerde, hiç ummadığım bir anda insanlarla karşılaşınca biz senin şarkınla tanıştık ve evlendik, bu da çocuğumuz diyorlar. Bir polis görüyorum mesela, çok yüksek rütbeye ulaşmış. Abi polis kolejinde biz seni dinlerdik diyor. Ama kendisi çok yüksek rütbeli polis olmuş, artık illerde emniyet müdürü olmuş. Bu benim için büyük bir kazanç. Ben dünyanın en mutlu insanlarından birisiyim sevgili Ahmet. Niye dersen eğer, sevdiğim işi yapıyorum, bundan para kazanıyorum. Yeri geldi hepimiz medya çalışanıyız. Aylarca maaş alamadık. Yeri geldi işlerimizden kovulduk. Ama ben hiçbir zaman bunu dinleyicime aksettirmedim. Ve bugünlere kadar geldim. O yüzden sanırım markanın sağlamlığı da oradan geliyor. Ben disiplinli bir şekilde kötü günler de yaşamama rağmen mesleki anlamda asla mikrofonumu bırakmadım. Kızmadım, küsmedim. Çünkü benim derdim beni ilgilendirir dedim.
Değil mi?
Dinleyicime bunu aksettirmedim.
<laughs> Süper.
Bugünlere kadar geldik.
Peki Hopdedik Ayhan ismi böyle bir isimle anılmak nereden geldi?
Şöyle geldi. Benim adım soyadım Ayhan Güngör. Program başında da söyledim.
Evet.
İlk radyolar açıldığı zaman Ayhan Güngör tamam kullanıyoruz ama sonrasında baktım ki mimar ismi gibi, böyle bir doktor ismi gibi geldi bana. Ya dedim ben buna marka olamam. Çünkü Ayhan Güngör çok olabilir. Ama radyocu bir tane olmalı. Mesela Cem Ceminay ne kadar güzel değil mi? Cem Ceminay böyle güzel geliyor. Hakan Gündüz falan. Eski radyocular bunlar, büyük radyocular.
Dedim ben bir lakap bulayım. O zaman da radyolarda böyle bir lakap fırtınası.
Hı hı.
Mehmet'in gezegeni, Afrikalı Ali falan bakıyorsun.
Afrikalı alıyor. Evet.
Afrikalı Ali'yi de bu arada ben işe almıştım.
Öyle mi? Bizim yayın program konumuzdu.
Tabii Kral FM'e.
Evet, birlikte de yapmıştık.
Ha, anlattı mı bilmiyorum o anıyı. Sağ olsun her yerde söyler. Benim yöneticilik yaptığım zaman Afrikalı Ali'yi Kral FM'e aldık. Ondan sonra çok büyük bir marka oldu. Bizleri de geçti. Ben onunla her zaman gurur duyuyorum.
Süper. Selam yollayalım buradan kendisine.
Selamımızı gönderelim tabii ki. Ben de dedim bir marka bulalım buna. Ayhan ama ne Ayhan? Yani nasıl bir Ayhan? Ben o arada programda Türk filmi efektleri kullanırım. Benim asıl programın içeriği odur. Kemal Sunal, Şener Şen, dizilerden karakterler ve onları kullanırken de toplumda bizi irite eden, yanlış giden bir şeyleri eleştiri modu başladı bende. Hop dedik demeye başladım ben. Hop dedik dedim. Sonra bir müzisyen arkadaşım sana jingle yaptım dedi. O jingle geldi. Hop dedik, hop dedik, hop dedik Ayhan, hop dedik Ayhan, hop dedik Ayhan. Bu tekerleme halinde günümüze kadar ulaştı ve artık ben bir radyo markası oldum. Bunu hani böyle bir ego manasında söylemiyorum, gururla. Çünkü tırnaklarımla kaza kaza bu markayı oluşturdum. Bugün sosyal medyada markalarım mavi tıklı, havalı oluyor herhalde onlar, bilmiyorum herkes diyor nasıl oluyor.
Evet.
Onlar mavi tıklı, internet sitem var, marka patentim var. Ben çünkü seviyorum o detayları almayı. Böyle bir marka oluşturduk. Bugün sokaktan geçen 10 kişiyi çevirin. Hop dedik Ayhan kim deyin, radyocu der.
Hı hı.
Hatta ben sorayım hop dedik Ayhan. Beni tanımayabilir belki ama radyocu der. Bugün bin şükür özel radyo tarihine ismini yazdıran herhalde 10 kişiden bir tanesi de benim. Bununla gurur duyuyorum.
Süper.
Çocuklarıma bırakabileceğim en güzel emanetlerden, miraslardan bir tanesi bu olacak.
Değil mi? Şöyle bir soru soracağım. Radyoculuk sürecinde tabii ki birçok durumla da karşılaşmışsınızdır ama acaba yaşadığınız en ilginç anı var mı? Belki bir sürü vardır ama böyle aklınıza gelen bizlerle paylaşmak istediğiniz.
Tabii radyoların kapatıldığı bir dönem oldu. Yıl 1994. Tansu Çiller o zaman başbakandı. Halk yeni bir icatla karşılaşmış. Evet, radyo var, TRT, polis radyosu ama kendileri gibi konuşan insanlar var radyolarda. Her dakika bir yerlerden sesler çıkmaya başladı. O FM bandı birden dolmaya başladı. Sonra bunun hukuksuz olduğu ve tartışmalar başlayınca bir süre sonra dediler ki radyolar kapansın. Bu çok konuşulmaya başladı. Herhalde biz kapanmaz, bunun bir yasası çıkar diye düşünüyoruz özel radyolar. Fakat radyolar kapandı. Radyoların kapanmasıyla beraber aslında bunu da bir anekdot, çünkü devamlı unutuluyor, tarihe de not düşelim. Siyah kurdele kampanyası başladı.
Bütün otomobiller antenlerine siyah kurdele taktılar. Bunun tek bir sebebi vardı. Radyoların kapanması protesto edildi. Teker teker şalterler indirildi ve o sesler hepsi birer birer kesilmeye başladı ve bütün frekans tekrar eski ölü haline döndü. Ve toplumda herhalde Türkiye tarihinin farklı siyasi görüşler olmasına rağmen sokakta baktığınız zaman insanların herkesin kendine göre siyasi görüşü var. Tek bir noktada buluştular. Radyoların kapanmasına karşı geldiler. Çok büyük bir toplumsal destek vardı bize o zaman. Herhalde tarihte böyle bir destek çok az olayla ilgili olmuştur. Ama radyoların kapanmasına kamulardan tutun da, kamu kuruluşlarından tutun da muhalefete, hatta hükümetin içinde de yani Tansu Çiller de bunu bir şekilde çözeceğiz diyordu. Biraz uzun sürdü çözülmesi yalnız. Sonra radyodan yeniden açıldı. Bu benim için unutamayacağım bir anıydı. Çünkü o gün biz bir kaçak yayın yaptık. Radyomuzun ismi Konuşan Türkiye Radyosu. Jingle'ını Fatih Kısaparmak yaptı. Dağ başını duman almış. Dan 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 dan. Konuşan Türkiye Radyosu. Yaklaşık 10 dakika yayında kaldık. TRT FM'in üzerine yayın bastık. Türk halkına sesleniyoruz dedik. O yayında görevli olan kişilerden bir tanesi de bendim. Evet, yaptığımız kanunsuzdu ancak bir şekilde sesimizi duyurmamız gerekiyordu. Tarihe bunu not düşelim. Sonradan bize davalar açıldı. Davalar düştü ama evet aykırı bir şeydi. Fakat biz de mikrofonumuzu geriye kazandık. Bu benim unutamadığım bir anıdır.
Çok güzel bir mücadele.
Evet, unutulmasın, tarihe not düşelim. İçindeki isimler de belli zaten.
Evet. Sizce radyoculuk eskiye göre kıyaslandığında albenisini yitirdi mi yoksa şu anki konumu daha mı iyi?
Şöyle yepyeni bir yaş grubu geldi. Bu yaş grubunun yeni oyuncağı tabii ki cep telefonu. Bu çocuklara Z kuşağı deniyor ve Z kuşağı deyince de bazen böyle bir şey yapıyor, eleştiriliyorlar. Hayır, onlar bu cihazla doğdular, cep telefonuyla. Baktığınızda bunun içinde her şey var. Hesap makinesi de var. El feneri de var. Ben en basitleri söylüyorum. Navigasyon da var. Bilgi de var, internet, sosyal medya da var. Şimdi her şeyi cep telefonunda bulabiliyor. Radyolar biraz geciktiler cep telefonu içerisinde uygulama olarak girmekten ve işi görüntüye taşımaktan. Bir süre o bocalamayı yaşadık. Şimdi yeniden toparlanmaya başlıyoruz. O da nedir? Evet, yeni bir oyuncak çıktı. Eskiden otomobillerde sade radyo vardı. Trafikte insanlar beni dinliyordu. Reklam girince bir başka radyocuya geçiyordu. Sonra tekrar bana geliyordu. Şimdi beni dinlemeyebilir. Baktı ki benim çaldığım şarkıdan sıkıldı. Kendisi listesinden bir şeyi arabasına Bluetooth'la bağlayıp onu da dinleyebilir. Bu açıdan bizim bir defa bu teknolojiyle savaşmamız gerekiyor. Savaş ama güzel bir rekabet de olacak. O da nedir? Yaptığınız programın içeriği. İnsanların ne istediğini çok iyi bileceksiniz. Şimdi çocuklarla yeni nesilde ayrıldığımız nokta şu. Spotify listesine baktığınız zaman orada dinlenen şarkılarla radyolarda çalınan şarkılar arasında bayağı bir fark vardır. Bunun da temel sebeplerinden bir tanesi yeni nesil biraz hip hop, Ve rap'e çok meraklı. Çok da bu dalda başarılı çocuklar var. Şarkı okuyanlar için söylüyorum. Ancak o şarkıları radyolarda çalabilmek bazen mümkün olmuyor. İçinde çünkü argo sözler oluyor. Hatta şey önerdi bazı radyocu arkadaşlar. Ya sanatçıyla konuşsak orayı başka bir söz. O dedim olmaz, o saygısızlık olur. Bazı radyocular ya sen bir eser sahibine gidiyorsun diyorsun ki burası <laughs> olmadı bize göre şunu uyarla.
Doğru.
Şimdi otomatikman bizim radyoda çalamadığımız şarkıları genç kardeşlerimiz Spotify'da ya da diğer müzik hesaplarında buldukları için orayı dinliyormuş gibi gözüküyorlar. Ama yine de belli bir yaş grubu ve yine de halen radyo aşkı trafikte devam ediyor. Sabah işe giderken, akşam dönerken. Zaten dikkat et, bütün önemli radyocular ya sabah ya akşam yayın yapıyorlar. Bizim mutlaka dinleyenler var. Teknolojiye yenilmedik. Tam tersi şimdi teknolojinin içindeyiz. Artık Instagram'dan, TikTok'tan yayınlarımızı yapıyoruz. Biz orada yayın yaparken onları da var.
Çok güzel bir şey. Hı hı.
Zaten bunu yapmazsan eğer yenilirsin. Bu kadar basit.
Doğru.
Çünkü bu yapılan bir araştırma. Sadece senin sesini duymak istemiyorlar. İnsanlar görmek istiyorlar. Dikkat edersen gerek TikTok'ta gerekse Reels videolarda 10 saniyelik 15 saniye. Bir tane bakıyoruz ya şöyle. Çat, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir bakıyorsun 20 dakika geçmiş. Ama dikkat edersen o Reels videolar uzun olsa 1 dakika sen de seyretmiyorsun. Net. Şimdi mesela biz bunu YouTube için çekiyoruz değil mi? Aslında bunun da bir tahammül süresi var. O da ölçülmüş. Onu da açtığın zaman o da çok izlenmiyor. Artık insanlar çok hızlı yaşıyorlar. Bu süreçte radyolar teknolojiye ayak uydurmak durumundaydılar. En nihayet uydurduk. Çünkü artık beni sadece sesimle değil, stüdyoda olduğum tişörtümle, o anda çay içiyorum onu. İnsanlar arabada giderken onu izlemek istiyorlar. Çünkü arabada aynı şekilde radyoyu dinliyorlar. O yayını da veriyoruz ya biz. Aynı şekilde dinliyorlar. Bu sefer ne oldu? Hem görüntü hem ses birleşti. Radyo vizyon oldu. Biz buna radyovizyon diyoruz. Buna geç kalan radyocular oldu. Ben haftadaki gün 3 gün Instagram'dan yayın yapıyorum. TikTok'a biraz daha zamana ihtiyacım var. Onun için beklemek durumundayım. Orayı anlamaya çalışıyorum. Oynayanlar, zıplayanlar falan bir acayip bir dünya orası. O yüzden radyo ayak uydurdu. Bir de bizim mesela eskiden şarkı patlatma durumumuz vardı. Radyolar çok şarkı patlatırdı. Mirkelam Her Gece, Murat Göğebakan, Ben Sana Aşık Oldum Bir Tanem, Yalın, Zalim. Mesela bunlar hep bir gecede patlayan şarkılar radyo sayesinde. Şimdi şarkılar sosyal medyada patlıyor. Bunu artık radyocular biliyor ama ben buna üzülmüyorum. Çünkü şarkıyı sosyal medyaya atmak o kadar hızlı ki şarkıcılar açısından. Ama bunları radyolara dağıt, radyolar dinletsin, geri dönüş alsın, o uzun iş. Şarkılardan biri 15 saniyelik bölüm. Altına Reels video yapıyor kullanıcı. Ondan sonra görüntüyle şarkı tutunca bir başka izleyici onu kaydediyor.
O izleyici kaydedince bir başkası da ondan görüyor. Hop, etkileşim büyüyor. Aslında yine iş şurada. Görüntü ve şarkı. Biz de bakıyoruz ki bazı şarkılar sosyal medyada tutmuş. Radyocu olarak biz de onları çalmaya başlıyoruz. Yani bir tek radyonun eksiği oldu. 90'larda şarkıları biz patlatırdık. Şimdi sosyal medya patlatıyor. Bunu kabul etmemiz gerekiyor.
Şöyle bir soru soracağım. Hopdedik Ayhan'ın yayınlarına baktığımızda hep bir eğlence, bir mizah tarafı var.
Var.
Bu durumla alakalı acaba radyoculukta bunu benimsemenizin sebebi ne? Bu acaba dinleyicinin genelinden kaynaklı mı yoksa siz?
Şöyle bir yol seçmeniz gerekiyor. Buradan radyocu olmak isteyen arkadaşlar varsa dönem dönem işte gidiyoruz, konferanslar da veriyoruz. Güzel bir tüyo olsun. Hayata bakışınız neyse radyo programınızda da onu yansıtırsanız eğer başarılı olursunuz. Ben hayata eğlenceli baktım. O yüzden bu eğlenceyi yansıtmak istedim. Kimisi şiir okudu, o yoldan ilerledi, çok başarılı oldu. Kimisi muhalif yayınlar yaptı, her şeyi eleştirdi, o yoldan ilerledi, çok başarılı oldu. Bense çok siyaseti sevmiyorum, karışmıyorum. Ha, kendi siyasi düşüncem var, giderim sandıkta oy atarım. Ama yayında siyaset karıştırmadığım sürece beni herkes dinlesin istiyorum. Şimdi diyeceksin ki ya hepsinden de pay alabiliyor musun? Alıyorum. Bu bana yetiyor. Yıllardır alıyorum çünkü. Bu açıdan bakıldığında insanları eğlendirmeyi ben kendimde görev gördüm. İşin enteresan tarafı programı yaparken ben de eğleniyorum. Az evvel sordunuz tabii teknolojiyle nasıl radyo yayınları. Eskiden telefon bağlantıları alıyorduk. Bir konu koyuyorduk ortaya. Onun üzerine yorumlar. Fakat şimdi teknolojiyle beraber şeyi keşfettim ben. WhatsApp. WhatsApp'tan ses kaydı alıyorum. Çünkü radyocu karşındayken dinleyici konuşurken tam kendini adapte edemeyebiliyor. Heyecanlanıyor o bu. Ben de tam tersini yaptım. Bir konu atıyorum ortaya. 20-25 saniyelik ses kayıtları diyorum. Kendisiyle baş başa o anda otomobilde ya da evde. Bu sefer kendini rahat hissediyor. Sanki akrabasına mesaj yolluyormuş gibi sesli mesaj gönderiyor.
Evet. Doğru.
O sesli mesaj bana ulaşıyor WhatsApp'ta. Benim de önümde Türk filmden efektlerim var. Artık ben o işi profesyonel olduğum için nerede ne var biliyorum. Bu sesi siz şarkı dinlerken radyoda ben o gelen mesajları teker teker dinliyorum. Çünkü yayınlanabilir olan var, yayınlanmaz olan var. O benim bir defa süzgecimden geçecek. Süzgeçten geçtikten sonra diyelim ki 200 tane mesaj geliyorsa 50 tane falan kalır. O 50 ile ben o programı kurtarırım. O 150'nin içinde de güzel mesajlar var ama bazı sözler argo. Hakikaten şahane espri yapmış ama bu arada. Beni o saatte maalesef çocuklarımız dinliyor. Maalesef derken dinlemelerinden gurur duyuyorum ama onlara da kötü söz dinletecek bir radyocu değilim. Gerek yok. Bana bu reyting yetiyor. Bu kadar kişi dinlesin. Beni 500 kişi dinlesin yeter. 1000 yapacağım diye ben yolumdan çıkamam. O zaman marka olamazdım zaten.
WhatsApp'tan gelen ses kayıtlarını yayınlıyorum. Orada bir anda durduruyorum. Türk filmi efekti giriyor. Bir anda program şenleniyor. Ben varım. Kemal Sunal var. Türk filmi efektleri var. Dinleyici de katılıyor. Hop ortalık şenlik. Temposu yüksek şarkılarda çaldığın zaman senden kaçamıyorlar bir türlü.
<laughs> Değil mi? Böyle bir eğlence faktörü olmuş oluyor bu noktada.
Tabii. Bir de o var. Yaşıma oranla sesim çok genç. Hani şu an radyo anonsuyla konuşmuyorum ben. İkisi çok farklı çünkü. Radyo anonsu farklıdır. Reklam seslendirmeleri yapıyorum. O anons farklıdır.
Öyle mi? Bu detaylı.
Tabii.
Hı hı.
Sunum sesi çok farklıdır. Sunum da yapıyorum. Şimdi mesela ben televizyonda işte şu anda kanaldayız.
Hı hı.
Böyle konuşuyorum. Radyoda ise şöyle konuşuyorum. Herkese iyi akşamlar. Burası Radyo Turkuvaz. Birazdan saat 18'den itibaren şahane bir program. Radyocu gibi konuşmaya başlıyorsun. Sunum daha başka. Ben Galatasaraylıyım. 2005 yılından bu yana, rahmetli Özhan Can Aydın'dan bu yana şampiyonluk törenlerini sunuyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ne parasındayım ne pulundayım. O mikrofonu alıp 50 bin kişinin ortasına çıkıp o insanlara hop oturup hop kaldırmak benim için acayip bir keyif. Parayla ölçülmeyecek bir şey. Hem iyi bir Galatasaraylısın, tribünü tanıyorsun.
Evet, ben buna tanıklık etmiştim televizyonlardan, biliyorum.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamam. Yani o insanlar çok hoşuma gidiyor. Mesela Trabzonspor'un son kutlaması.
Hı hı.
Demet Akalın'ın şarkısı falan.
Evet, aynen öyle.
Şahane. Şimdi bu işin içinde olan biri olarak ben ilgiyle izledim. Oradaki sunucu arkadaşı da tebrik ederim. Hakikaten çok güzel yönlendirdi. O ışık oyunları falan. Bence çok güzel bir kutlama oldu. Şimdi bak, iyi bir şey yapıldığı zaman tebrik etmesini de bileceksin. Bizim memlekette eksik olan bu. Net. Yani iyi bir şey yapıyorsun ama adam biliyor. Hatta en yakın arkadaşım bile yapmayabilir bunu yani. Ama ben tebrik ediyorum. Bak şimdi ne dedim? Trabzonspor'un kutlamasını beğendim dedim. Şimdi seneye Galatasaray olur da şampiyon olursa, bana da görev düşerse ben de masada fikirlerimi söyleyeceğim. Ve kendi istediklerimi sahaya yansıtacağım. Ben dikkat edersen sunuculuk dedim. Reklam seslendirmesi, radyo. Tamamında neşeli bir ses ve tamamında yaptığından keyif alan bir adam var. Ben keyif alırsam dinleyici de keyif alır. Bu kadar basit. Bu işin şeyi bu. Yani şifresi bu.
Bu meslekte başlamak için yola çıkan öğrenci adayları var, öğrenciler var. Onlar nasıl bir yolu izlemeli? Bu anlamda yıllardır bu işin içinde mutfakta olan bir isim olarak size bunu sormak istiyorum. Bir de tabii ki çok merak edilen Ar-Ge ve projeleriniz yakında neler bekliyor? Dinleyicilerinizi, sizi seven kitle için böyle bir soru sormuş.
Tabii. Ben sesimle hayatını kazanan bir insanım. Gittiğim zaman üniversitelere ya da belediye konferanslarına hep onu söylüyorum. Arkadaşım sen ne olmayı düşünüyorsun? Mimar. Sen ne olmayı düşünüyorsun? Öğretmen. Sen ne olmayı düşünüyorsun? Polis. Peki diyorum, seslendirme sanatçısı olmayı düşündünüz mü? Bu çok önemli bir şey. Düşünsene, dublaj yapıyorsun, bir filmdeki karakteri oynuyorsun. Seslendirme yapıyorsun, bir reklam ve o reklamı seslendiriyorsun. Bu da keyif alacağınız bir iş ve iyi de paralar kazanabileceğiniz bir iş. Bunu söylüyorum. Birincisi bu. İkincisi, radyo televizyon bölümünde okuyan arkadaşlara tavsiyem, Bizim gibi ekran önü ve mikrofon önünü mü istiyorlar, mutfak tarafını mı istiyorlar? Çünkü kameraman da olabilirler, rejide de çalışabilirler, editör de olabilirler. Bunları da düşünsünler çünkü bu elemanlara da ihtiyaç var. Ama eğer bu tarafta olacaklarsa hem kamera hem de mikrofonun önünde biraz kişisel yetenek istiyor. Onu hemen söyleyelim. O kişisel yeteneği kendilerinde hissediyorlarsa tabii ki seve seve. Ancak şimdi bazen bana diyorlar ki işte bu işin duayenlerinden. Biz duayen falan değiliz. Halit Kıvanç gibi bir üstad hayattayken bize duayen denmesi yanlış olur. Allah uzun ömürler versin ona. Büyük abilerimiz, kıymetli sunucu abilerimiz var. Onlar halen hayatta. Asıl duayen onlardan. Biz onların tırnağı bile olamayız. Onlar çok önemli isimler. Bunu seçsinler. Örnek, geçmişte kimler sunuculuk yapmış? Geçmişte kimler radyoculuk yapmış? Geçmişte kimler televizyonculuk yapmış? Çünkü baktığında radyo ve televizyonda da kamera önü ya da mikrofon önünde o da kendi içinde ayrılıyor. Haber spikeri mi olacaksın? Radyocu mu olacaksın? Şiir mi okuyacaksın? Televizyonda hava durumu mu sunacaksın? Dünyaya baktığın zaman önemli haber kanallarında hava durumu sunucuları çok ünlüdür mesela. Hiç kimsenin aklına gelmez değil mi? Amerika'da falan adamların özel saatleri var. Acayip reytingler alıyor. Yaptığın iş çok önemli ve hedefin. Ancak şunu da ileteyim. Gittiğim konferanslarda soruyorum. Arkadaşlar bu kadar şeyi anlattık. Bu dakika itibariyle kaç kişi radyocu olmak ister diye kendi alanımda soruyorum. İlk sorduğumda çok az el kalkarken ikincisi 3-4 tane kalkmaya başlıyor. Ama tamamı değil. Çünkü gençlerin yeni dünya ile beraber hayalleri çok farklı. O yüzden medya çok ilgilerini eskisi kadar çekmiyor. Sonuçta diyor ki medya ise eğer ben TikTok'ta da var olabilirim. Instagram'da da var olabilirim ya da YouTuber olabilirim. Orada şimdi şöyle bir şey var. 30 senedir bu işin içerisindeyim. Kimler geldi, kimler geçti. Şarkıcısı, YouTuber'ı, fenomeni. Ama ben hala varım. Şu açıdan, bunu bir ego olsun diye söylemiyorum. Fenomen dediğiniz kişi bugün var. Yarın çok daha farklı bir iş yapıp bir videosuyla binlerce, milyonlarca izlenecek kişi geliyor, o fenomeni geçiyor. Hop öbürü iskartaya ayrılıyor. Bu çok kısa süreli bir şey. Ben çok gördüm fenomen. Ama bizim meslek kalıcı. Onu söyleyeyim. O yüzden olmak isteyenler varsa, kendilerine güvenenler, Türkçelerine güvenenler haber spikeri olabilirler. Çünkü ileride gidişatı o. YouTube kanallarında, haberler.com gibi internet sitelerinde, YouTube kanallarında bugün en az ana akım medyadaki haber kanalları kadar bu kanal da çok seyrediliyor bakıldığı zaman. O yüzden belki ileride herkes kendi kanalını kuracak. Nitelikli işler çok kazanacak. Nitelikli, içerikli işler. Bu açıdan önemli. Artık neyi düşünüyorlarsa yapsınlar. Ar-Ge ve projelere gelince ben radyoculuk devam edecek. Orada bir sorun yok. Dublaj konusunda sesim çizgi filme çok yatkındır. Karakter seslendiririm. Fakat o işin ustaları var. O yüzden onu biraz daha geliştirmem gerekiyor. Çok yakında ben de bir kursa başlayacağım. İşte o Hop Dedik Ayhan da mı kurs alıyor? Evet, her işin eğitimini almak durumundasın. Eğitimi aldıktan sonra önemli bir çizgi film markası Türkiye'ye geldi.
Markayı vermeyelim şimdi. Ama şeyi çok geniş, kataloğu. Yani yıllara dayanan bir marka ve bu katalogdaki bütün çizgi filmler seslendirilecek. Bana, sana, üniversitede okuyan, seslendirmeyi düşünen arkadaşlarıma, herkese görev düşüyor. Düşünebiliyor musun? Binlerce çizgi film var ve sen bir karakter seslendireceksin. Ve fena da paralar kazanılmıyor. Bak ben buradan biraz ufuk açmaya çalışıyorum yaptığım işle alakalı. Ama paralar kazanılmıyor derken şu da var. İşini iyi yapacaksın. Kendinde o yetenek var mı onu bileceksin. Ben kendimdeki yeteneği biliyorum ama eğitimini alacağım. Çok yakında işte o çizgi film kataloğunda ajansa dahil olup diğer seslendirmeci arkadaşlarla beraber ben de belki bir kuşu seslendiririm, belki bir timsahı seslendirebilirim.
<laughs> Buradan da duymuş olalım diyelim.
Tabii tabii. Benim yeni aklımdaki proje o. Onun dışında seminerlerimiz devam ediyor. İletişim adına radyocu Umut Öztürk, TGRT Haber'den Mehmet Aydın, ben seminerler veriyoruz, il il geziyoruz. Keyifli oluyor yani. Yaptığım iş benim mesleğimden ziyade hayatım oldu artık.
Süper. Gerçekten enerjinizle ve neşenizle ve o kadar güzel bilgilerle yayınımıza renk kattınız. Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Sağ olun. Katkım olduysa ne mutlu. İnşallah faydalanan 2-3 kişi varsa kendimi daha mutlu hissederim.
Kesinlikle.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim bugün Hopdedik Ayhan yayın konuğumuzdu. Tekrardan bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yayınlarımızı takipte kalın.